Ultisi var. Emoji emoji atıyor oğlum bak. Hayırdır lan buna? Saldır lan şuna. Hayırdır oğlum? Girsene. O bana onu yapacak var ya. Evet, evet bebeğim.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.
Herkese selamlar, selamlar, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Değişmişsin.
Nasıl değişmiş?
Bugün arkadaşlar Mobile Legends'ın en sevilen ve aynı anda en sevilmeyen, hem sevilip hem nasıl sevilmez ben de bilmiyorum ama bugün global bir Helcurt izleyeceğiz ve bu Helcurt'un on binden fazla maçı var. on bir binden on bir binden fazla bir Helcurt maçı var.
Yok eşeğin s**.
Gerçekten çok iyi bir oyuncu. Yüksek elo'da oynuyor. Hani gördüğümüz efsane Epic Ligi'ndeki Helcurt'lara benzemez. Oranı belki yüksek değil. Oranı belki yüksek değil. yüzde altmış iki, neredeyse yüzde altmış üç. Ama yine de harika bir Helcurt oyuncusu. Merak ediyorum nasıl oynuyor. Şöyle bir de karşılaşmayı direkt başından bağlandığımız için izlemesi daha keyifli oluyor. Onu da söylemek istiyorum. Bakalım Helcurt'u nasıl oynayacak? Mavisinden başladığını görüyoruz. Yakma çarpını da almış. Yakma yakmayla birlikte oynayacak. Ben genellikle buna yavaşlatma girmeyi daha çok seviyorum. Çünkü hani baktığın zaman yavaşlatınca böyle ikinci yeteneğini tutturman Helcurt'ta daha kolay oynuyor oluyor. Karşıdaki Ling'i, Leslie'yi, Change'i aynı anda tek atabilecek güçte. Aha gördün bunu. Saldırırsa çok güzel olur. Nice. Yere sabitledi, yere sabitledi. Vur, vur. Alev atışını attı, hiç sorun değil. Kestin onu, çok iyisin. Çok iyisin. Skor sende kalsaydı daha iyi olur tabii ki. Burada çarpını attı. Vurdum W'nu ama işte. Geç kaldın. Geç kaldın. Geç kaldın. Olsun. Bazenleri geç kalmak iyidir. Burada Hel, e, Helcurt direkt rakibinde alacak. Rakibin Blue'sunu da alacak. Güzel. W'nu kaçırdın ama olmadı. Yardım yardım, bu adama yardım lazım. Ronaldo'ya his lazım. Hadi. Tek. Tek. Çok iyisin be. Çok iyisin be. Hem Blue'yu aldı, hem Grock'u kestirdi, hem Ling'i kestirdi. Muazzam oyun. Skorlar bir de onda kalsaydı, şu erken oyunda bir de öne geçseydi var ya. Üf. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Burada direkt skorlarını aldı. O harika bir haber. Burada da direkt kırmızısına dönecek. Kırmızısını alacak. Ama burada kırmızısını alacak. Turtle çıktı. Üstünde mavinin bitmesine yaklaşık otuz saniye civarlarında olması lazım. Rakibin mor güçlendirmesini almıştın. O da çok iyi oldu. Şurada gidip bir mor, mor güçlendirmeyi almayıp orada Turtle'a gitse bence daha iyi olurdu. Üstünde mor vardı zaten. Hani ultin de hazırdı. Çok rahat kesebilecekti. Ama burada zorlamayı tercih etmedi. Şurada Martis'e girer misin oğlum? Change orada, change orada. Tamam Martis ölür. Aç ultini. Bastır oğlum be. Çok iyi, çok iyi. Tamam bunu da kesin. Bunu da kesin. Ama o W oğlum senin on bir bin maçı var ya. Orada onu kesmen lazım hayatımın anlamı ya. Yakışmadı. Yakışmadı Helcurt. Tamam Helcurt kendi bacağından asılır.
Şakaları yakala. Bu arada arkadaşlar ilerlemeden videoyu be- beğenmeyi unutmuş olabilirsiniz. Hani kanalın gelişimi için. Şurada vallahi videoları dört beş saatte editliyorum. İşte kesmesi, biçmesi, işte araya komik şeyler koyması falan filan. Yani videoyu beğenip kanala da abone olursanız, şu videoya bir iki bin beğeni atarsak süper olur. Devam edelim. Tamam, çok iyi, çok iyi. Alev atışını aldın. Bir de böyle düşün, bir de böyle düşün. Çok iyi. Tamam, Grock'tan çok kötü duvar. <laughs> Hiç mimarlık değil. Şu an pençesi yok, pençesini bekletiyor. Pençesini bekletiyor. Tamam. Tamam. Tamam canım. Vurdun. Vurdun. Nice. Nice. Tamam, burada ormanlarını temizleyecek. Yiyip bitirme çıktığını görüyoruz ilkten. Burada bunu keserse muazzam olur. Oğlum bu adama kill bıraksanıza ya. Bu adam bu takımın ormancısı değil mi kardeşim? Bu adam bu oyunun ormancısı değil mi birader ya? Ya bu adamın skor alması lazımken takım arkadaşları bütün skorları alıyor abi. Ya bu nasıl destek ya? Destek olun şu adama ya. Tamam, burada bunu aldın, çok güzel. Morona döneceksin buradan. ona sıfır yeniyorlar şu anda. Dakika daha dörtteyiz bu arada. Nasıl bir baskı kurdularsa. Bu adamın da sekiz skorda katkısı var. Nerede yüzde, neredeyse yüzde seksenlik değil, direkt yüzde seksenlik bir skor katkısı var. Muazzam bir oran. Şimdi hangi eşyaya çıkacak onu merak ediyorum. Hani ben genellikle böyle yedi deniz avcı darbesi alındığını çok fazlasıyla gördük. Ama burada avcı darbesi ne avcı darbesi ne yedi denize gidiyor. Direkt bir bitirmesini çıktı. Tamam. Link gelmedi. Deneyemez, deneyemez onu. Onu deneyemez bile. Çok güzel. Çok güzel takımına kaplumbağa kazandırdı. Ama işte bu link kasarsa oyun uzar. Öyle de bir durum söz konusu yani. Öyle de bir durum söz konusu. Buna dikkat etmesi lazım. Tamam, rakibim, rakibe mor vermiyor abi. Ama işte ama işte ama işte çok iyisin. Tamam, alsın alsın o Burak. Alsın götüne soksun. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Oradaki önemli olan mor güçlendirmeydi. Ondan önemlisi linki kesmekte. Bunu ikisini de yaptılar. Bir de üstüne şuradaki desteği keserseniz harika olur diyecektim ama onu kesmek hiç kolay değil. on ikiye sıfır abi. Bu maç nasıl iki? <laughs> Yani nasıl yirmi dakika sürecek ben onu merak ediyorum. yirmi mi on beş dakika mı ne? Burada bir yerde düşecekler. Çok fena düşecekler. Çok fena düşecekler. O yer neresi acaba? Ben onu merak ediyorum. Şu an Redine Medine dönüyor. Ormanları dönüyor. Şu an umutsuzluk çıkacak gibi. Şu an umutsuzluğa doğru ilerliyor. Ayakkabıyı hala tamamlamadı. Umutsuzluğu çıktıktan sonra tamamlayacağını düşünüyorum açıkçası. Aha, Link senin morunu aldı. Aha. İşte bunu yapmayacaktın dostum. Elkurt geliyor. Ultisi var. Emoji emoji atıyor oğlum bak. Hayırdır lan buna? Bosososoku. Saldır lan şuna.
Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Racon kessene. Girsene. O bana onu yapacak var ya. Evet, evet bebeğim. Nice. Çok iyi. Şu bir şey yapıyor. Tamam, nice. Çok iyi, çok iyi. Çıkar mısın bir oradan? Çıkamadın ama olsun. Helcurt'a skor aldırdın. on bir skorda katkısı var. Tamam, süper. Süper sattı bu. Atladın üstüne. Keser misin? Ama işte. Grok, grok, grok kesmek o kadar değil. Köpürürsün grok, grok, grok. Tamam. Tamam canım. Burada mor güçlendirme. Hey, aferin, at base'ini. At base'ini. Hayırdır oğlum? Şimdi niye base atıyor? Al şuradan mor güçlendirme. Şey pardon, kaplumbağayı. Tamam. Nice. Tamam. Çaldırma ama onu çaldırma hayatım. Çaldırma ya. O kadar zor değil o çarpı atmak ya. W'nin aynı anda atacaktın ya. Çarpı atmamış. Çarpı atmamış. Ha. Tamam. Ama abi senin on bir bin maçın var ya. Ya bunlar nasıl W'lar ya? Ne yapıyor oğlum bu hareketler ne? Oğlum Epic Ligi'nde bizim çocuk çocuklar yapmaz bunu ya. Vereceksin Drogba formalı bir çocuğun eline bu çarı. Bak ne yapıyor, izle. Otur izle yani, o derece. Ama Drogba formasını giyecek. Birazcık da yıpranmış olacak ama. Rakibim var ya. Şu pikler varken olsun, umutsuzluğunu bitirdi. Şey de çıktı. Büyü defans ayakkabısını da çıktı. Her şey okey. Her şey okey. Tamam, buradan turuncusunu da aldı. Umutsuzluk artı yiyip bitirmesini almış durumda şu anda. Bak bu itemler çok ciddi itemler. Şu anda rakibindeki bütün kırılgan çarları tekleyebilecek güçlü olduğunu söylemek istiyorum. Bakalım bu bunu başarabilecek mi? Bunu başarabilecek mi? Alt koridordan ilerliyor. Yukarı koridorda yakaladı. Martis orada kesecek zannetmiştim ve kesemedi. Güzel. Chu'yu pazara gönderdi. Tamam, Link, Link onu öldürür büyük ihtimal. Çok, çok güzel tekme attı bu arada ama işte Grok kafa attı büyük ihtimal orada. Helcurt açığı çok güzel gördü. Buradan kule açacaktır. Aynen ama kulenin patlaması olabilir. Kulenin patlaması var mı? Kulenin patlaması yok. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi açtın. Çok iyisin. Çok iyisin. Bu. Busun sen ya. Kendine gel. Vur W'nu çok iyi hasar ya. At base'ini, o sana base atmıştı. Seni sinirlendirmişti. Gaza gel şöyle ya. Şöyle bir sinirlen ya. Görelim şu hareketlerini ya. Tamam, onu yere sabitlerse her şey güzel olur da. Sabitleyemedi. Olsun, şu anki her şey on numara. Ufak bir lord. Ufak bir lord. on yediye altı yeniyorlar. Çok iyi. Al şu lordu.
Hiç problem yok, güzel. Çok iyi. Alsın morunu ya, alsın götüne sok. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Al bunu. Al bunları. Olsa da olur, olmasa da olur. Olsa da olur, olmasa da olur. Sen Helcurt'sun. Bak korkunç silahını da almış bir Helcurt'sun. Şu an Grow bile tek atarsın bu itemlerle. Grow bile tek atarsın. Gir oğlum oraya. Ama o onu öyle öyle girmez. Öyle girme işte. Öyle girme bari adamı tuttur ya. Onlar ne? Ya vur vur W vur. La ol. Kanser oldum izlerken kanser oldum.
Ally has been slain.
Şanssızlık mı diyelim ne diyelim bilmiyorum ama <laughs> bu adamdan herkes kaçıyor ya. Al Akdeniz'i al bari, Akdeniz kaçamaz herhalde. <laughs> Süpürgesin diye benden kaçabileceğimi mi sandın? Ah güzel, bu bu hasarına bak ya. Busun sen Lord'u öldürtüyorsun adamı ya. Ultin yok, aman dikkat. Grok kafa atmasın. Link geliyor. Suratına patla. Ama öyle patlanmaz ki ya. Birisi şuna patlamayı öğretsin abi. Bizim çocuklar. <laughs> Şu adama bir öğretin ya. on bir bin maçı var bir de. Ya bizim yüz maçlı çocuklara ver bak ne yapıyor. Tamam vur. Al, al. Güzel. Tamam. İki tane imitörlerini aldınız. Atladım. Ama abi biz hani bunun on bir bin maçı vardı abi? Hani? Hah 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 kes onu. La oğlum oyun bitti. Nereye gidiyorsun? La oğlum oyun bitiyor oyun. Ne yapacağım Blue'yu? Ölmemeyi oynuyor herhalde. Challenge yapıyor. Hiç ölmeden maç kazanmak karşıda Link varken. Ha, challenge bu. Böyle abi bir Atlas olacak yanında. Kufra değil de böyle Atlas olacak. beş kişiyi bir anda toplayacak falan. Sen aynı anda patlayacaksın böyle. Harika bir görüntü çıkıyor Helcurt'la beraber. Tam bombo combo çarı yani Helcurt. Aynen aynen al onu da. Git moruna. Git morunu morunu al. Morunu almayacak mısın? Koridor ittire. Bu, bu oyun Lord'a kadar uzadı. Alacaksın Lord'unu, Lord'la beraber gideceksin, bitireceksin anlaşılan. Aman vallahi tek hatada gider oyun. Tek hatada gider oyun. Tamam. Kestir onu. O çok sıkıntı. Çok iyi. Çok iyi hasar. Çok iyi hasar. S yok. S yok. S, stack topla. Tamam, stack toplamaz da gerek bile yok. Şu hasara baksana kanka. Bak kuleye nasıl vuruyor. Yarınım yok benim. Maç kazanmalıyım. Çok iyi. Tamam, bitti oyun. Ya abi şimdi ben size şu soruyu sormak istiyorum. Bu adam size bekleneni verdi mi mesela? Bu bak en, en önemli soru bu. Bu adam bekleneni verdi mi? sekiz sıfır onluk oyun performans sergilemiş olabilir ama istenileni, bekleneni verdi mi? Bunu lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Sonraki izlememişsiniz kahraman hangisi lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Akşam saat yirmi iki sıfır sıfırda YouTube'da yayındayım. Gelmeyi unutma. Gel. Ne olursan ol yine gel.